Şimdi bugün sizlerle beraber idiopatik jeneralize epilepsi konusunu konuşacağız. Doktor Orrin Devinsky bu işin bir numarasıdır arkadaşlar. Kendisine e-posta yazabilirsiniz. Yani Türkiye'den ona çok fazla giden e-postalar biliyorum. Bizim öğrencilerimiz hala onunla iletişimdeler. Ben de iletişimdeyim. New York'a gittiğimde kendisini ziyaret edemedim ama tekrar gideceğim. Orrin Devinsky bu işlerin üstadı, derleme yazmanın da üstadıdır. Nöroloji dergisinde yayınlamış olduğu yeni makaleyi görünce hemen gündeme aldım. Tabii Journal Club Neuroscience deyince sanki diğer alanları biraz atlıyormuşuz gibi geliyor ama hani benim mesela diğer alanlarda makale okuyabilmem için oturup çok çalışmam gerekiyor arkadaşlar. Yani epilepsi dışında makalelere oturup böyle bir saatim iki saatimi ayırmam gerekiyor ki konuyu anlayayım, size de aktarabileyim diye. O sebeple başka alandan çok fazla makale okuyamıyoruz. Kusura bakmayın. Yani bu Journal Club biraz epilepsi Journal Club gibi oldu. Şimdi bu 95. hafta herhalde. Bir 5 hafta daha var. 100. haftada buradan birine sunum yaptırmak istiyorum. Yani İngilizce olacak sunum. Artık hoca mı sunar, Pavan mı sunar bilmiyorum. 100. haftayı böyle kutlama gibi. Tabii öğrenci sayısını falan da yukarı çekmemiz gerekiyor. Bizim hoca muhtemelen yapar. Artık kendiyle alakalı bir konu anlatabilir. Yani neuroscience bağımsız bir sunum olabilir. Onun da haberini verelim. Yani 4-5 hafta sonra hocayı ayarlamak istiyorum açıkçası. Şimdi konuya dönecek olursak idiopatik jeneralize epilepsi ne demek ondan bahsedelim önce. Şimdi geriden doğru gitmemiz lazım. Önce epilepsinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Epilepsi dediğimizde özellikle birden fazla, yani ikiden fazla nöbeti olduğunda epilepsi tanısı artık kabul edilmiş oluyor. Çok fazla, yani 70'ten fazla farklı tipte epilepsi nöbeti tipi var. Yani epilepsi üst küme ise alt kümesi nöbet arkadaşlar. Seizure diye geçiyor. Bu nöbet kümesini tanımlayabilen bir durumlar söz konusu. Tanımlayamayan idiopatik dediği bir durum söz konusu. Şimdi epilepsinin nöbetle karakterize olduğunu biliyoruz. Tabii bunun göstergeleri de var. İşte EEG'de değişim olması, elektroensefalografide, beyin elektriksel aktivitesinde değişim olması veya fenotip olarak, davranış olarak işte vücudun aldığı şekil, işte kasılması gibi, sonra kasların gevşemesi gibi, işte yere düşmesi gibi. Bu tarz durumlar epilepsi nöbetinin olduğunun göstergelerinden kabul ediliyor. İki türlü de epilepsi var. Yani en üst küme epilepsi nöbeti ise bir altı da jeneralize ve fokal olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fokal demek odaklı, belirli bir küçük noktadan başlar ve oradan elektriksel aktivitenin abnormal, anormal olmasını, yani normalin dışında olmasını sağlar. Şöyle düşünün, bir nokta var ve oradan elektriksel aktivite yayıyor böyle. Bir internet ağı gibi düşünün. Onu böyle etrafını aydınlatması gibi düşünebilirsiniz. Jeneralize'de ise tüm beyni kapsayan, yani belirli bir odakla toplanmamış tüm beyni kapsayan genelleştirilmiş jeneralize veya ikisinden biri artık. Bunu söylediğinizde tüm beyni kapsayan nöbetler olduğunu anlıyorsunuz. Jeneralizenin de kendi içinde alt sınıfları var. Fokalin de kendi sınıfta alt sınıfları var. Özellikle Orrin Devinsky'nin Çocuklar için epilepsi, çocuklarda epilepsi kitabı var. Onu Türkçe'ye çevirdim. Hatta Nobel Tıp Kitabevi'nde de yayınlandı o kitap arkadaşlar. Eğer bununla ilgileniyorsanız o kitabı alıp bakabilirsiniz. Çok basit Türkçeyle, kendisi çok basit İngilizceyle yazdığı için çok basit Türkçeyle ifade ettik ve o şu an yayınlandı. Nobel Tıp Kitabevi'nde bulunmakta. Şimdi jeneralize epilepsi nöbetlerinin alt kümelerinden biri de idiopatik jeneralize epilepsi nöbetleridir. İdiopatik ne demek? Kendiliğinden oluşan, beklenmedik anda oluşan, bir sebebi belli olmayan, sebebi bilinmeyen nöbet tipleri demek. Şimdi böyle olduğu için de bakın özete hemen geldiğimizde diyor ki epilepsinin tüm tiplerinin neredeyse 5'te 1'ini oluşturmasına rağmen bu idiopatik jeneralize epilepsi nöbetleri epilepsiyle alakalı, yani bu konuyla alakalı research %1 bile değil diyor. Korkunç bir durum değil mi? Yani %20'lik bir alanı oluşturuyor ve yapılan araştırma neredeyse %1. Bu ne demek? Bununla alakalı korkular var. Bununla alakalı yanlış anlamalar var. Bununla alakalı meydan okuyucu durumlar var. Yani çalışmak istesen de çalışamıyorsun. Ve bununla alakalı da çalışabileceğin durumlar var. İşte Orrin Devinsky ve arkadaşları da bu üçünü masaya yatırmışlar ve nasıl olduğunu söylüyorlar. Birinci cümleyi söyledik. İkinci cümle de önemli. İkinci cümle diyor ki bu durum tabii ki yanlış anlaşılmalara yol açıyor. Yani şöyle bir yanlış anlaşılma. Şimdi %1'lik bir araştırma var ya, %99 yok. Bu ne demek? %1'lik bilgiyle sen yorum yapıyorsun. Yani sen %1'lik yapılan araştırmayla şu yorumu yapıyorsun. O tanısı çok kolay. İşte patofizyolojisinde hemen anlaşılmaktadır. İşte nöbetler çok hızlı bir şekilde kontrol altına alınmaktadır gibi. Ya da işte morbiditesi, mortalitesi, işte ölüm oranı çok düşüktür. İşte nöbetleri kontrol altına almak, cerrahi müdahalelerle kontrol altına almak kolay değildir gibi yorumlar yapıyorsunuz diyor ama %1'lik kısmı yorumladığın için %99'u bilmiyorsun. Puzzle gibi. Yani 3 tane puzzle parçası koymuşsun. Geride var 5000 parça. Ne yapacaksın o zaman? O 3 parçaya göre diyebilir misin? Burada at var, işte elinde çiçek olan bir kız var falan. Olmaz değil mi? Bu ikinci cümle mükemmel bir cümle yani. Hani mantık olarak da felsefe olarak da yaklaşımı gösteriyor. Üçüncü cümleye baktığımızda ise bize şunu söylüyor. Diyor ki böyle bir durumda ise artık idiopatik jeneralize epilepsisi olmuş kişilerin fokal epilepsi tipiyle yanlış anlaşıldığı durumlar oluyor. Çünkü fokal epilepsi tipindeki EEG değişiklikleri veya oradaki paternlerin asimetrik olması, yani semiyolojisi sanki fokal epilepsiymiş gibi bir tanı aldırıyor. Şimdi doktorlar bazen kolaya kaçabiliyor veya idiopatik olduğunu anlayamıyorlar. Öyle olunca da eldeki teknolojinin de kısıtlı olduğunu düşündüğümüzde tamam bu fokal epilepsidir deyip gönderiyorlar. Ona göre bir ilaç veriyorlar. Ondan sonra ilaç da fayda etmiyor. Ne olacak o zaman? Ömür boyu böyle mi yaşayacak yani? İşte Orrin Devinsky ve arkadaşları diyor ki bu yanlış anlaşılmaları veya tanıyı yanlış koymaları, undiagnosed durumda oluşmaları bunların iyi anlaşılmasına bir zemin hazırlıyor diyor. O nedenle bu derlemeyi yaptık diyor. Peki bunu nasıl anlayabilirsiniz? Yani bu İdiyopatik jeneralize epilepsi durumunu nasıl anlayabilirsiniz? 3 tane çalışmayla anlayabilirsiniz. Bunları aslında yani benim şimdiye kadar söylediklerimi not alırsanız ileride neuroscience ya da nörolojiyle alakalı bir şey yaparsanız iyi olabilir. Mesela genetik yaklaşım yapabilirsiniz diyor. Ne olacak o zaman? Böyle bir idiopatik bir durumdan şüphelendiniz. Hasta aile öyküsü yok. Hastada daha önce bir belirti yok. Daha önce nöbet yaşamamış. İlk kez böyle bir şey oluyor. O zaman onu tıbbi genetiğe yönlendirebilirsiniz ve genetik testini alabilirsiniz. Çünkü tablolardan birinde göreceğiz. Genlerden birinde problem olabilir diyor mesela, değil mi? O zaman genetik test yaptırmanız gerekir. Genini belirleyerek özellikle iyon kanalı kodlayan bir gense oradan iyon kanalından geçen akımları hesaplayıp ona göre patofizyolojisini belirleyebilirsiniz. Yani dokudaki durumu anlayamazsınız ama fizyolojisini söyleyerek patofizyolojisine götürebilirsiniz. Değil mi? Yani bir araştırmada sadece genetik test yeterli değil. Aynı zamanda sadece patch clamp yapıp iyon kanalının akımını ölçmek de yeterli değil. Ne yapmanız lazım? Genetik test yapacaksın. Sonra elektrofizyoloji yapacaksın. Elektrofizyoloji ne demek? Adı üstünde elektriksel akımları, işte oradan geçen akımın potansiyelini hesaplayarak acaba ilgili hücrelerde veya dokuda bir problem var mı onu anlamak. Yani genetik test. Ondan sonra elektrofizyoloji. Elektrofizyoloji yaptıktan sonra da bir de nöroimaging yaparsınız. Yani oradaki sinir sistemin görüntülemesini işte MR'la çok güçlü görüntüleme sistemleriyle yaparsınız ve bu üçünün verdiği bilgiyle bir şey söyleyebilirsiniz. Neyle alakalı? Patofizyolojisiyle alakalı. Neyle alakalı? Bu fokal epilepsi mi? Yoksa fokal epilepsinin dışında idiopatik genelleştirilmiş epilepsi mi? Bunu söyleyebilirsiniz. Yani bu sunum kapsamında fokal epilepsi nedir? Jeneralize epilepsi nedir? İdiopatik jeneralize epilepsi nedir? Birer cümleyle anlasanız bile bence yeterli. Bunu anladıktan sonra ikinci olarak anlamanız gereken şey nasıl test edileceği. Genetik test, elektrofizyoloji ve nöroimaging. Yani siz yarın öbür gün sadece epilepsi değil başka araştırmalar, işte sinir bilim alakalı araştırma, işte MS'de, Alzheimer'da, whatever, bunlarla alakalı bir şey yapmak istediğinizde genetik testin sabit olması gerekir. Elektrofizyoloji olması gerekir, nöroimaging gerekir. Bunun yanında bir de moleküler analizler yaparsanız zaten mükemmel bir çalışma olmuş oluyor. Tamam mı? Yani bu metodolojik yaklaşımı da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Peki hangi yaş aralığında olabilir diyor. Bu çocuklarda da olabilir. Aynı zamanda yetişkinlerde de olabilir. Yani ikisi de olabilir. Şimdi bu cümleye başlangıcı neden böyle? Tahmin edelim. IGE can begin in adulthood. Neden böyle olabilir? Bu neden birden çocuklardan bahsetmeyip in adulthood diye söyledi? Mantığı anlamanız lazım. Yani diyor ki çocuklukta test edildiğinde zaten hemen başlıyor ya, onu anlıyorsun. O sanki idiopatik olmuyor gibi. Ama adam gelmiş 30 yaşında hiç epilepsiyle alakalı hiçbir durumu yok ama pat diye epilepsi nöbeti yaşamaya başlıyor. O zaman yetişkinken, değil mi? Adulthood'dayken IGE alabilir, IGE olabilir.
Değil mi? Bu olabilir. Aynı zamanda hangi hastalar idiopatik jeneralize epilepsi grubuna girebilir? Bu hastalar eğer kronik, yani artık kronikleşmiş, kanıksanmış, vücudu tarafından artık nöbet yaşayacağı bilinen hastalarsa veya ilaç verdiniz, ilaç iyi gelmedi, drug resistance, ilaç dirençli nöbetler varsa, değil mi? Seizure nöbet dedik ilk kez dinleyenler. Bu ikisi de varsa o zaman idiopatik jeneralize epilepsi olabilir diyoruz. Adım adım gidiyorum. Bunları not alırsanız konuyu anlama adına, yani hiç IGE ile alakalı hiçbir şey yapmasanız bile konuya yaklaşımı anlayın istiyorum. Peki çözümü ne olabilir? Çözümü nöromodülatör interventions'lar olabilir. Yani nörolojik sistemi, değil mi? Bir yerde nöbet olacak. Jeneralize bir de diyor. Bütün beyne yansıyor. Bütün beyne sirayet eden bir durum söz konusu. Onu nasıl kontrol altına alabilirsiniz? Nöromodülatörlerle. Nöromodülatör ne demek? Oradaki elektriksel abnormal discharge var ya, yani anormal bir şekilde elektriksel aktivite var. Göreceğiz az sonra figürlerde. O elektriksel aktiviteyi baskılayabilmesi lazım. Ne mesela nöromodülatör müdahale sistemi? Mesela deep brain stimulation, derin beyin uygulamaları. Değil mi? Oraya işte manyetik alan uygulamaları. Deep brain stimulation ya da işte manyetik alan uygulama, elektriksel alan uygulama, dışarıdan uygulama veya içeriden müdahaleyle uygulama. Bunlar ne yapıyor? Bunlar nöromodülatör müdahaleler sınıfına girmekte. Bunları yaparak özellikle drug resistance, ilaç dirençli IGE'lerde, ilaç dirençli idiopatik jeneralize epilepsilerde bunu kontrol altına almak mümkün olabilir diyor. Şimdi idiopatik jeneralize epilepsi dediğimizde bilinmeyen sebeplerle başlayan durum gibi olduğu için psikiyatrik veya işte epilepside beklenmedik ani ölüme aday olan durumlar da söz konusu olabilir. Yani psikiyatrik bir durumu vardır, streslidir, depresiftir ya da başka bir psikiyatrik tanısı vardır. O bu tarz nöbetlere yol açıyor olabilir. Eşlik eden durum söz konusu. Yani nöropsikiyatrik bir durum kaynaklı nöbetler başlayabilir. Ya da işte özellikle otonom sinir sisteminde işte solunumda veya dolaşımdaki tutulumlar sebebiyle burada problem olabilir diyor. Aynı fokal epilepsilere benzer durum olduğu gibi diyor. O zaman ne yapmamız lazım diyor. O zaman hassas bir şekilde bu spektrumu ifade etmek gerekiyor. Özellikle bilimsel anlayışı ön plana çıkarırsak bu yetersiz kalmış olan bilimsel anlayış ve terapiler, tedaviler de artık düzelecektir diyor. Hızlı bir şekilde figür ve tablolara bakalım. Şimdi buradaki figür ve tablolar bize bunların alt sınıflarını söyler. Yani söylediğim gibi kümeler işte epilepsi, fokal epilepsi, jeneralize epilepsi, sonra jeneralize epilepsinin altında işte idiopatik jeneralize epilepsiler var dedik, değil mi? Ne demişti? Bu gençlerde görülebileceği gibi ergenlerde görülebilir, yani adulthood'da zaten görülüyor. Çocuklukta da görülebildiğine göre o spektrum bir kere çocukluktan yetişkinliğe kadar. O zaman biz burada bakalım iki tane alt sınıf olacak, değil mi? Bir çocukluk absans epilepsisi. Absans epilepsi ne? Absans yokluk demek. Yani absence, he's absent, he's yani burada değil gibi, değil mi? Absence ne demek o zaman? Absence Bir problem yok, bir şey yok. Yani bir varlık söz konusu değil ama epilepsi var. Ne demek bu? Nöbetin kendisi yok ama mesela dalıp gitmesi, böyle belirli bir odak noktaya staring diye geçiyor. Yani gözlerine dikerek bakıp kalma böyle uzun süreli. Hayaller kurma uzun süreli. Bunlar da epilepsinin farklı bir nöbet tipi olarak kabul edilmekte. Yani çocuklukta da olabilir, ergenlikte de olabilir diyoruz. Yaş başlama aralığı 4-12 yaş, genç ergenler için 8-20 yaş aralığı diyor. Özellikle kadın erkek oranına baktığımızda çocuklarda, kadınlarda daha fazla görülüyor. Diğer ergenlikte ise kadın erkekte eşit gibi bir durum söz konusu. Juvenil ergenlik miyoklonik epilepsi nöbetleri ise burada artık epilepsi nöbetlerinin olduğunu ve tekrarlayan epilepsi nöbetleri olduğunu biliyoruz. Yani miyoklonik dediğinde recurrent seizure dediğimiz tekrarlayan, sürekli olan epilepsi nöbetleri olduğunu anlamanız gerekir. Yani absans ve miyoklonik arasındaki fark, absans gözü bir yere dikip bakmak gibi tanımlayabilirsiniz. Farklı formları da vardır. Ama miyoklonik nedir? Miyoklonik artık nöbeti yaşayan, değil mi? Daha kötü yani. %30 absansta kalıyor ama tonik klonik %90. Tonik klonik ne demek? Yana devrilip böyle kasılıp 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 o nöbeti çok ağır bir formda yaşaması diyoruz, değil mi? Jeneralize tonik klonik nöbetler ise bu tonik klonik nöbetin çok daha kötü versiyonu, daha uzun sürebiliyor. Status epilepticus değil tabii. Status epilepticus çok daha uzun süren, neredeyse ölüme kadar götüren, baygınlığı çok dakikalarca sürdüren formu. Jeneralize tonik klonik nöbetler ise tonik kloniğin bir üst versiyonu gibi düşünün ve onun çok daha sert bir biçimde olduğunu, daha uzun sürdüğünü, daha zarar verici olduğunu düşünebilirsiniz ki burada %100 diyor yani, değil mi? Burada oranlar var mesela, buradaki absansı %100 demiş, absans %100 demiş, onlara da bakarsınız. Epileptik ensefalopati de var. Bu özellikle nadir hastalık sınıfına da giriyor. Bizim öyle bir makalemiz de var epileptik ensefalopati ile alakalı. Ensefalopati beyindeki herhangi bir dysfunctional durum, yani fonksiyonun, işlevin yerine getirilememesi. Daha alt biyosisteme indiğimizde işte talamusun iyi çalışamaması gibi veya hipokampüsün doğru işlevsel davranamaması gibi. İşte hipotalamus ya da hipokampüs diyelim. Hipokampüs işlevsel çalışmadığında mesela ne olabilir? Memory deficiency, yani hafıza kaybı olabilir mesela, değil mi? Gibi ensefalopatik durumlar ortaya çıkabilir. Bunları da alt sınıflarla tanımlamış. İşte miyoklonik atonik, yani işte o kasların işlevsiz hale gelmesi, kasılması daha doğrusu, sonra gevşemesi gibi. Atonik durum gevşemesi, ton yok yani.
Sonra eyelid myoclonia dediği yine işte göz kapaklarıyla hareket ettirmesi, yani göz kapaklarının hareketine bağlı olarak epilepsi nöbetinin tanımlanması var. Ve bunlar çok daha detaylı epilepsi nöbet tipleri, özellikle araştırma yapacak kişilerde bunların alt sınıfını da belirlemesine önem gösteriyor Orrin Devinsky ve arkadaşları. Tabii burada klasik olarak generalize epileptiform discharge'lar var. Yani EEG elektrotlarıyla, bakın bu F'ler, C'ler falan elektrotların yerleştirildiği yerler. Nasıl discharge'ın ortaya çıktığını bize şöyle söylüyor. Eğer genliği, amplitüdü yüksekse ve frekans sayısı çok fazlaysa o zaman elektriksel discharge'ın, yani elektriksel aktivitenin, elektriksel ortaya çıkışın çok fazla olduğunu görüyorsunuz. Bu jeneralize, tüm beyne sirayet eden. Bakın her yerde neredeyse aynı. Ama fokalde ise bazı elektrotlarda epileptik nöbetler öyle bir durum söz konusu olmayacak. Ama mesela başka elektrotlarda küçük bazı bölgelerde gördüğünüz gibi ne var? Amplitüdü ve frekansı değişmiş epileptik nöbetler var. Bunları da bu şekilde tanımlıyor. Yani jeneralize EEG aktivite fokal olarak bulunduğunda böyle olmalı diyor. Klasik olarak jeneralize epileptik formlar ise bu şekilde olmalı diyor. Bu da en temel göstergelerdir. Tamam. Burada da işte bilateral senkroni, yani farklı farklı yerlerde senkronizasyonda artış olabilir diye de söylüyor. İkincisi ise genlerde problem olduğunu, yani özellikle idiopatik jeneralize epilepsilere gen testi yapılmalı dedik ya, oradaki genler test edildiğinde iyon kanallarını kodlayan genleri görüyoruz. CACNA1A gibi mesela işte voltaj kapılı kalsiyum kanallarından 2.1. ailesi. Bu da temel uyarıcı nörotransmisyonlardan biri. Yani sistemi yönetenlerden biri, elektriksel aktivitenin yöneten birincil üyelerden biri. T tipi kalsiyum kanalları zaten birincil sistem yöneten kalsiyum kanallarıdır. L tipleri daha yavaş çalışır. Bunları biyofizik derslerinde anlatıyoruz. Aşağıya geldiğimizde GABA reseptörleri de var. GABA reseptörleri her ne kadar inhibitör görevi görse de siz inhibitör görevi gören, yani baskılayıcı görevi gören reseptörleri baskıladığınızda mantık olarak ne oluyor? Ortam daha aktiviteye sahip oluyor. Yani uyarıcı, baskılayıcı, baskılayıcı aşağıya çektiğinizde uyarıcı da arttığında otomatikman 3 kat 4 kat daha fazla uyarıcı oluyor ve bu da epilepsi nöbetlerine yol açıyor diyoruz. Ve farklı farklı sadece iyon kanalı değil, aynı zamanda işte reseptörler veya işte başka enzimleri ya da işte glikozla ilişkili bir taşıyıcıyı da değiştiren idiopatik jeneralize epileptik nöbetlerin genetik analizi bulunmakta diyoruz. Ve söylediğimiz gibi bir ensefalopatik durum olmalı. Yani orada bir atrofik tutulum olması gerekiyor ve bu atrofik tutulumların özellikle işte pallidum dediği anatomik özellikle bilgi yapılarda, işte amigdalada veya işte hipokampüste siyah boyadığı yerler, daha siyah olan yerler, talamusta görüyor musunuz? Buralarda tutulum olabilir diyor söylüyor. Yani idiopatik jeneralize epilepsi olduğunda atrofileri nerelerde bekliyoruz? Özellikle talamus ve hipokampüste dememiz gerçekçi olabilir. Amigdala da öyle. Yani amigdala, hipokampüs, talamus dediğimizde zaten merkezi sinir sisteminin temel oyuncuları gibi, değil mi? Diğerleri de küçük ama önemli bölgeler olarak, anatomik önemli bölgeler olarak ortaya çıkıyor. Talamusu biraz daha belki otonomik sinir sisteminin kontrolünde veya sensory sistemin, duyusal sistemin sinir ağlarının toplandığı ve oradan geçtiğini biliyoruz. İşte mesela görmede, işitmede, dokunmada, koklamada gibi talamus etkilendiğinde idiopatik jeneralize epilepsi o zaman ne olabilir? Solunumu veya dolaşımını tutabilir diyoruz, değil mi? Tutmak ne demek? Oraya etkiler. Oralarda problem oluşturur, tutulum oluşması, involvement dediğimiz sıkıntılara yol açabilir. İlaçlar cinsinden konuştuğumuzda ise idiopatik jeneralize epilepsi ilaçları birinci aile, yani birinci jenerasyon ve ikinci jenerasyon olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birinci jenerasyonda herkesin bildiği valproat var. Bu valproat tabii ki doğrudan sodyum kanallarının bloklanmasıyla ne yapacaktır? Sistemi daha yani sodyum elektriksel aktiviteyi artırdığı için aksiyon potansiyeli derslerinde, membran biyoloji dersinde söylüyoruz. Siz bunu baskılarsanız otomatikman epilepsi sebebiyle oluşan elektriksel aktiviteyi, fazla elektriksel aktiviteyi kontrol altına almışsınız diyoruz. Burada lamotrigin ya da levetiracetam gibi ilaçlar var. Yeni güncel ilaçlar var. Bu ilaçların işte lacosamid diye üçüncü ailede çıkmış. Bunların neredeyse tamamı sodyum kanalıyla ilişkili olmalı veya kalsiyum kanalıyla. Neden sodyum kalsiyum? Çünkü uyarıcı etkilerini kontrol altına alırsanız uyarıcı ve baskılayıcı dengeyi ele almış olursunuz. Tabii nöronal imaging dediğimizde yani bu hani beynin görüntülemesini yaptıktan sonra da hangi nörotransmitterlerin nereye yürüdüğünü tırnak içinde anlayabilirsiniz. Yani bağlantıları takip edebilirsiniz. Bakın burada artmış bağlantılar görüyor, değil mi? Yani hastalıkların idiopatik jeneralize epilepsi cinsinden hangi bağlantıların problematik olduğunu görüyor. Bu ne işe yarar? Bir anatomik çalışma yapmanıza yardımcı olabilir. Ya da nasıl söyleyelim? Temel tıp araştırmalarını kliniğe dahil etmeye yardımcı olabilir. Bu sayede eğer bir ameliyat da gerçekleşecekse, hani çünkü özetle demişti ya, idiopatik jeneralize epilepsiyi %1 olarak bildikleri için ameliyat çok mantıklı görünmüyor gibi. Ama siz bu üçünü bir anda yaptığınızda buradaki sistemi kontrol altına alabilirsiniz. Cerrahi müdahaleyle de o nedenle böyle bir sistem, böyle bir müdahale söz konusu olmalıdır diyor. Eşlik eden durumlar uyku bozuklukları olabilir diyor. Bir adamda uyku bozukluğu varsa solunumda problem olabilir diyoruz. Özellikle solunum tutulması, apne gibi durumların oluşması. Yani uyuyor mesela, hiç problem yok. Bir anda böyle nefesi kesilerek uyanması onun solunumunda problem olduğunu göstergelerinden biri olabilir. Solunum sistemini kontrol ettirmesinde fayda var. Özellikle epilepsili biri ise ve idiopatik jeneralize epilepsi ise o zaman uyku bozukluğu olacak diyoruz. Bir adamda uyku bozukluğu olabilir diyelim. Bir adamda uyku bozukluğu da varsa yani maalesef Ölmeye aday gibi de gözüküyor. Yani idiopatik jeneralize epilepsi beklenmedik ani ölümle ilişkilidir. Uyurken ölebilir diyoruz. Bu da maalesef sıkıntılı bir durum. Uyku demek solunum demek, solunum demek dolaşım demek, kalbi de etkileyebilir diyoruz ki burada da hemen sudden unexpected death in epilepsy'yi söylemiş ki yani fokal epilepsi sebebiyle ölenler de idiopatik jeneralize epilepsiyle ölenler de aşağı yukarı aynı durumdadır diyor. Özellikle biri işte fokal epilepsi ise veya ilaç dirençli durumsa orada kontrol altına alınmayan nöbetler söz konusu olacaktır ve bunları kontrol altına almak için de çalışmalar yapılması gerekmektedir diyor. Özetle idiopatik jeneralize epilepsi çok fazla bilinmeyen ama işte genetik, elektrofizyolojik ve işte nöromodülatör sistemin çalışması için nöroimaging yapılmasıyla ele alınması gereken jeneralize epilepsi tiplerinden en önemlileridir. Çünkü tüm epilepsi sınıfının %20'sini kapsamaktadır. Fokal epilepsiye benzerlikleri onun fokal epilepsi olduğu anlamına gelmez. Sadece takip etmekte fayda var. Özellikle EEG'nin değişmesi jeneralize olarak bütün elektrotların vermiş olduğu elektriksel aktivitelere yansıması onların gerçekçi oranda ne kadar önemli olduğunu da gösterecektir. Nöromodülatörler kullanarak işte derin beyin stimülasyonu vesaire yapılarak kontrol altına almaya çalışılabilir veya gen tedavileri de moleküler biyolojik çalışmalarla bunlar kontrol altına alınabilir diyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir tane soru varsa alabilirim, yoksa toplantıya geçiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Var mı soru? Yani bu 49 kişide bir tane bile soru yok mu arkadaşlar? Ne yapayım, size soru sormayı zorunlu mu tutayım? Böyle bir şey mi yapalım?